Merhabalar. Öncelikle elçik iplerimizi elçiklerimize sardık ve ben üstüne bir de kılıf yaptım bu şekilde. Şu şekilde bir kablosu var. Onu da jaka gördüğünüz üzere şuradaki jaklara takıyoruz. Bu şekilde jaklarımızı taktık. Ana kablosu var şurada, görüyorsunuz kablo. Kabloyu da aşağıya sallayacağız birazdan. Evet, gördüğünüz kablo bu. Bu kabloyu da saklayacağız görsellik açısından ama kablomuz kısa. Biz bunu uzatma kullandık. Şimdi görselliği bozmasın diye plastik kelepçeler yardımıyla ısıtmanın aküye gidecek kablosunu gidonun altından motorun kablolarıyla sabitliyoruz. Plastik kelepçemiz de bu.
Tamam abi. Ben alıyorum.
Evet, şimdi buradan jacklarımızı taktık ama kablomuz kısa. Aküye gidecek bu kablo. O yüzden uzatma kablosu kullandık. Grenajların içinden ve selenin altından aküye ulaşacak. Grenajların içinden geçmesi birazcık zor bu kablonun. O yüzden dirayetli bir tel, yani sert bir tel yardımıyla kabloyu asıldık. Ve bu şekilde selenin altından verdik. Evet, uzatma kablomuzu bağladık. Şimdi de akümüzün artı ve eksi kutup başlarına elçik ısıtmamızın kablolarını bağlıyoruz. Biz burada görselliğe biraz önem verdik. Kabloları tamamen sakladık. Akümüzü bağladık. Evet, sonuç bu şekilde kırmızı, mavi ve yeşil modları var. Kırmızı mod en sıcak.